Streamlabs Streamlabs Al lan. Büyük bir hayranım. Bana çıplak fotoğrafını gönderebilir misin diyor. Bu banlayın bunu. Zeka mı alalım? Zeka mı satın alalım diyorsun. Vay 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 vay.
Rahat bırak beni lan. Göt.
Hoş.
Ya, ya sen hoş lan benim mekanımda. Hoş.
Bu amca yine mi geldi lan? Oo. Aman aman aman. Efendim hoş geldiniz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir ikinci bölümden e, hepinize hoş geldiniz diyorum. Streamlabs Simülatör'e devam ediyoruz. Canlı yayında da devam ediyoruz. Canlı yayınlarımızı da kaçırmayın. Canlı yayında oynuyoruz. Streamlabs Simülatörü mutlaka gelin derim. Evet, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk bölümde ne yapmıştık? İlk bölümde ne yapmıştık? Neler yapmıştık? Burada sistemi kurduk falan. Evi temizledik. Evi düzene soktuk. Bugün yayıncılığa başlıyoruz gibime geliyor. Anam. Bir dakika dur şimdi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza da canlı yayınımıza da hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bizim bilgisayarı bir açalım. Sor. Şu bilgisayarımızı bir açalım değil mi? Bilgisayar biraz önemli. Bu önemli. Kullan. Heh, lan tamam. Odaklan. Şimdik. Dur şimdik. Nasıl yayın açacağız biz burada? Takipçi hedefi diyor. Web. Dodo neymiş kanka? Şu anda canlı yayın izliyor diyor burada diyor. Hmm, kayıt diyor. Takma ad girin. TURENAR. İlk adımınızı atın, hayatınızı değiştirin. Burası en büyük yayıncıların başladığı yerdir. Gir seviyesini ve kıdemli yayıncıların seçkin yaz. Güzel. Ee, anlaşmayı kabul ettin. Kayıt. Tamam. Giriş yap. Takma adın. TURENAR. Giriş yapın. Şifreyi yazmadık ki. Tamam. Girdik girdik. Güzel. Şimdi göz at deyin. Biz nasıl yayın açacağız burada? Abi yakışıklı nedir? Morzi hoş geldin kanka, hoş geldin. Abi seviliyorsun demiş Batuhan. Çok teşekkür ediyorum. Nasıl yayın açarız bilen var mı? Yayın anahtarı işte subscribe my stream yayın adı. Ee, dünyanın en iyi yayıncısı geldi. En iyi yayıncısı geldi. Tamam. Şimdi buradan nasıl yayın açıyormuşuz kanka? Var mı bilen? Yeni yayın açmayı bilen var mı? Göz at. Kamera. Eve dönelim. Yayın açamadık. Gamer. Bunlar ne? Bunları biraz karıştırmamız lazım. Premium reklamlar diyor. YouTube editörü falan satın alabiliyormuşuz. Vay anasını. Gerçekten alamıyoruz. Ne yapalım? Para yok. Para lazım. Çok para lazım. Yayın açık mı lan şu anda? Dur lan. Nasıl yayın açık lan kanka? Tamam. Sesli bağışlar falan. Oğlum nasıl yayın açacağız? Var mı bilen? Ondan birini al diyor. Neyden birini alayım lan? Uygulamaları indir. Kanka hangi uygulamaları indireceğiz? Web. Bir dakika. Senin dediğin şurası. Tamam tamam çözdüm. Bilgisayar çok yavaş çalışıyor kanka. Bu nasıl çözeriz bunu? Apps'ten uygulama indireceğiz şimdi. Bir dakika dur. Oradan yayın başlayacağız. Oradan yayın açacağız. O, OPS. Güzel güzel güzel. İndir. Buradan bir uploadları yapalım. Donate Lab. Güzel bağışlarımızı da alalım. RAM falan alacağız diyorsun. Tamam kanka. Tamam bunları da alalım. Ee, RAM, RAM de alalım. RAM de alalım. Şu an şu an bu bilgisayarla yayın açabiliyor muyum ben? Donar mı diyorsunuz? İndir dünyaya bağlan. Oyunları indir eğlen. Tamam.
Güzel. Tamam mı şimdi? Yeterli mi? Browser'ı da indirelim. İyi, çıtır çıtır. Virüs scanner'ı da mı indir diyorsun? O da onu da indirelim. Tamam tamam. Uyarın uyarın beni uyarın. Miner'ı da indirelim bari lan kanka. Web sitesinden yayın uygulamaların en son sürümlerini ücretsiz indirebilirsiniz. Kesinlikle bilgisayarınızı madencilik yapmıyoruz. Tamam. Güzel. Önce burayı yaptık. Önce burayı yaptık kanka. Burası iyi güzel. Tam Soner. O zaman Soner. Sen konuşma Soner. Tamam. Esprimizi de yaptığımıza göre ana. Oha, ekranı falan aşağı alabilmen çok iyi değil mi? Adamlar yapmış kanka. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? O B S'i mi açmamız lazım? Dodo. Hani O B S falan gelmedi buraya. He, şuradan açacağız. Bir dakika dur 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 dur. Yorgun hissediyorsun diyor. Uyumamız mı lazımmış bizim? Tamam bir uyuyalım o zaman. Bir dahaki gün yapalım kanka dur. Uyu, bir yorgun hissediyormuşuz. Karnımızı falan doyurmamız gerekiyor mu bu arada? Açlıktan ölmeyelim. Scanner'le tarayacaksa P C. Yoksa kapanıyor P C ve yayın. Harbi mi? Lan yine biri geldi. Amca. Ay bak bismillah. Buyurun. Buyurun, kime bakmıştınız? Rahatsız ettiğim için üzgünüm dostum. Buyurun. Ne istiyorsun? Açlıktan ölüyorum. Bana on dolar borç verebilir misin? Al lan al. Karnını doyur git. Başka işlere bulaşma. Kaybol. Başka işlere bulaşma. Bulurum seni. Allah bulurum seni, haberin olsun. Harbi mi daha fazla para veriyor diyorsun? Güzel oyun anam ya. Bunu ben abi F ile etkileşimi unutuyorum da. Gerçekten F ile etkileşimi unutuyorum. Başlat. Mankenimiz var elimizde bir tane. Şişir diyor lan. Ana. Ana. Şişme bebek yapmışlar oyunda. Güzel. Güzel şey ama bu şey neyse. Şimdi dur. Kullan. Bilgisayarı tara diyorsun bir kere. Virüs tarayıcı. Taramaya başla. Burada bile premium satın al yapmış adamlar. on numara. yüzde yetmiş dokuz. Güzel. Tespit edilen virüs yok. Şimdi bizim O B S'e girelim. Anahtarı girin. Kullanmak için akış anahtarı, bu anahtarı Dodo web sitesinde bulabilirsiniz diyor. Hayda. Hayda. <clears throat> Şimdi dur. Portal dedik. Odaklan dedik. Bunu altı yüz elli altı yedi yüz üç kanka. altı yüz elli altı yedi yüz üç. altı yüz elli altı yedi yüz üç. Erişim. Aha, yayın şu anda kapalı diyor. Oha, gerçek mi yayın akar? Şu anda on beş F P S mi verebiliyoruz? Biz otuz F P S yayın verebilir miyiz? Piksel diyor. Yani biz otuz F P S versek, dört yüz seksen K versek, nereden bakarız yayınların iyiliğine? Just chatting. Yayın başlattım şu anda. Oha. Oha. Sesimizi alıyor mu? Güzel. Ne oluyor şu anda? Yayınında bir sorun var. Lütfen en sevdiğiniz yayıncıyı yazın. Yazın. Aha. Yeni bir şeyler geliyor lan buralara. F T I hoş geldin kanka. Şimdik. Kaliteyi düzeltin lütfen diyor. Kalitesiz yayın yapıyoruz şu anda. Donate Lab. Donate Lab nerede lan kanka? Akış anahtarı altı yüz elli altı yedi yüz üç. Baş alvan burada gözükecek diyor. Okey. Ama internet hızımız yayın izlemek için bile yeterli değil diyor. Yayın düzgün çalışmıyor diyorlar. Nasıl düzeltiriz lan kanka? yedi yüz yirmi p verelim yayını. Tamam. Oldu mu? Düzeldi mi? Dur şimdi, bu ne? Şakalar. Çok çekici olmayan bir şaka yapın. yüzde kırk dokuz başarı olasılığı. Dinlediğiniz müzik türü hakkında konuşmaya başlayın. Blöf yapın. elli dolar karşılığı tişörtü çıkaracağını söyle. Dinlediğimiz müzik türü hakkında bir konuşma yapalım ya biz.
yüzde yetmiş dokuz. Sana kötü davrananları ismi tıklayarak banlayabiliyorsun. Harbi mi diyorsun? Bir gecikme var. Yayın çok gecikmeli diyor kanka. Nasıl bu gecikmeyi ayarlarız? Allah Allah. Biz beceremedik lan bu yayın işini. Can, canım yayın kurulumunu düşün. Hangi donanımı almalıyım sence? Yükseltmeyi düşünmelisin diyorum. Adama güzel. Ee, şimdik. Drop diyorlar hala lan kanka. altmış F P S aldım. İnternetimizin gücü falan yetmiyor mu bizim ya? Anam lan. Al lan. Error yedik lan. Gitti lan. Gitti lan. Kanka yine yorgun hissediyormuşuz ya biz. Sistem çöktü. Sistem çöktü. Durun. Beceriksiz yayıncı. Yine biri geldi sabahın körü. Peki bir şey diyeceğim. Ee, stres sıfır, enerjimiz iyi, modumuz. Kendimizi kirli hissediyormuşuz. Tuvalete gitmemiz gerekiyormuş. Biz bunları nasıl karşılamamız gerekiyor? Buyurun. Buyur amcacığım. Her sabah ben mi kazandım, sana daha fazla para getirdim. yirmi beş dolar getirmiş. Adamsın lan ama kendine de kendine de yemek ver bebeğim ya. Oha, mantığı gördün mü? Ben anlamadım. Harbi söylüyorum ha. Mavi ekranın giriş şekli. Dur dur. Kendimi hasta hissediyormuşum. Ne yapabilirim kendimi hasta hissediyorsam peki? Tuvalete falan nasıl gideceğiz abicim? Bu olayı var mı bilen? Tuvalete gidip almayı satın alıyorsun. Yemeği de telefondan sipariş ediyorsun. Satın mı alıyorsun? Harbi mi diyorsun? Aç şunu bakayım. Bizim neyimiz eksik? Biz neden acaba yayını iyi yapamıyoruz? İşlemci almamız lazım bence. İşlemci falan almamız lazım. Bizim dışarıda gezip para yapmamız lazım. Hmm. Bir dakika dur şimdi. Zama zor. Tuvaleti satın alıyorsun diyor. Tuvalet yapmak için tuvalet satın alıyormuş.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
Dur şimdi. Nereden? Ha, tuvalet. yüz elli dolar mı? Çüş. Küvet yüz yetmiş iki dolar diyor. Ama bizim bir şeyimiz yoktu. Biz tuvaleti kesin almamız lazım değil mi? Alıyor mu o zaman tuvaleti? Neyi almamız lazım kanka bizim ya? İlk ne önemli? En önemlisi hangisi? Peki bizim donanımda ne yok? Bak bir dakika dur. Ne yok biliyor musun bizim? İşlemcimiz yok kanka bizim. Zeka mı alalım? Zeka mı satın alalım diyorsun? Dur bakalım halledeceğiz. Hasta hissediyormuşum ama ya. Şimdi disket diyor. Büyük bir hayranım. Bana çıplak fotoğrafını gönderebilir misin diyor. Bu banlayın bunu. Bunu banlayın. Nasıl bir mesaj bu? Merhaba, yayın yaptığını duydum. Evet. Bunu kimden duydun? Yayınlarıma ortak bir arkadaşım var. Bana söyledi. Sana bir teklifim var. Teklif mi? Ne teklifi lan? Yayınların pek çok iyi görün görünüyor. Ama pek izlenmiyor. Sana izleyici bulabilirim. Nasıl bulacaksın bana izleyiciyi bakayım? Çok büyük yayıncı izleyicileri benden alıyor. Ha, ne kadar? Bot basayım sana diyor. Satın almayın. Büyük bir dikkat çekebilirsin. Benim önerim şimdi yüz izleyici. Bu izleyici iki saatte aktif kılar diyor. Allah Allah. Bunu yüz dolara yapabiliriz diyor. Ne diyorsunuz? Bitlogo var diyor. Bitlogo ne lan? Ha, Bitlogo'nun isteğini. Tamam. Bak bak oynuyoruz vallahi bu oyunu. Abi Bitlogo önemli. Tamam, Bitlogo önemli. Aborikada. Bunu kabul ediyor muymuşuz? Bot basmayalım kanka ya. Bot basmayı reddedelim ya. Ne diyorsun? Merhaba, seninle iş yapmak için. Kimsin sen? Bu önemli, biz bunu zaten birçok yayıncıyla yapıyoruz. Senin yayını gördüm. Bu da yeni yayıncılar için fırsat. Neymiş lan o fırsat? Para kazanacaksın. Ne yapacakmışım? Sana bin dolar göndereceğim. Bana sekiz yüz geri ödeyeceksin. Kolayca iki yüz lira kazanacaksın. Emin değilim. Oğlum bu niye böyle yapıyor la bu? Böyle yapıyor. Ne, ne yapıyor la bu?
Ana yine gitti. Yine gitti bu ekrana oğlum ya. Allah Allah, virüsleri temizlememiz lazım. Yaban virüsünü şimdi. Virüs tara diyor. Virüs tarayalım madem de kanka yani. Bir şey diyeceğim. İşlemci mi, işlemci mi alalım, tuvalet mi alalım, küvet mi alalım? Hangisini yapmamız lazım? İşlemci mi diyorsunuz? Tuvalet, küvet. Oğlum ne kadar saçma yorumlar geliyor ya. Hepimizin ev birliğiyle bir şeyi onaylamamız lazım. BitLogo'nunkini ne yapıyoruz kanka şimdi bunu? Yok, elli dolara satın almayalım da. Bence işlemci alalım. Bunu kabul edeyim mi gerçekten? Tamam, kabul ettim. Yayın sırasında göndereceğim yedi yüzü. Bana borcun var diyor. I P adresi biliyorum. elli dolar göndermelisiniz. Kimsin sen? Oğlum bu ne işlere girdik lan? Hacker grubuyuz. Hayır. Hiçbir şey yapamazsınız. Hadi kaybol. Yayını izledim bok gibi. İzleme kardeşim o zaman ya. Doner. Yani ha Soner yazmış ha Doner yazmış. Ee, bir web'e gidelim. Bir işlemci alalım, işlemci. Bu herif bana para attı mı? Niye para atmadı bu bana? C P U. Ee, bu iş görür mü? Şunu mu alalım? Ne diyorsunuz kanka? Şu mu iş görür, bu mu iş görür? Hangisi iş görür? Core X X bir Elite mi? Aero Chip mi? Like atın bu arada. Abone oldunuz mu? Like atın. Like atın bir kere. Önemli. Abi yayın açınca donate. Hangisini alıyoruz kanka? Hangisini? Buna paramız yetmiyor. Şu mu şu mu? Seri cevap hadi ya. Hangisini alalım ya? Tamam, ben şunu aldım. Bu işlemci daha gelecek değil mi? <clears throat> Bir daha virüs taraması yapalım. Peki bir şey diyeceğim. Peki bir şey diyeceğim. Biz biz biraz dışarıda kuryelik yapsak nasıl fikir? He? Bu bir taransın. Bir şey diyeceğim. Dışarıda iş yapıp gelsek mi biz? Öyle mi yapsak? Ne diyorsunuz o işe? Ha, kargom geldi. Çok teşekkür ederim kargocu baba. Evet, önemli. İşlemci önemli. Dur. Bu işlemci elimde kaldı kanka benim. Heh, B D. İşlemciyi at şuraya. Niye olmuyor? Olmuyor kanka. Kazıklandık mı gerçekten? Alper Efe hoş geldin. Niye yapamıyoruz? Kazıklandık mı? Amazon'dan aldım. Lan oğlum bir şey diyeceğim. İşlemci varmış zaten. C P U soğutucumuz yokmuş bizim ya. Dur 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 ya. Oğlum işlemci işlemci dediniz diye ben işlemci aldım ya. Vallahi ya. Kötü oldu. Ya kanka siz beni yine mahvettiniz. Siz beni yine zarara soktunuz ya. Chat beni zarara soktu. Satabiliyor bu arada. Satma ihtimali var mı? Satma şeyi var mı bu arada? Şimdi bizim buna da para yetmiyor ki. Biz kaldık. Şu herif bize bir yayın açalım da bir para atsın ya bize. Şunu bir tarayalım. Bize bir para atsın oradan ya pezevenk. Tamam, nereden satabiliriz? Nereden satabiliriz abi? Ha, bilinmeyen Ayaz. Aborukunda nasıl satarız? İkinci elden satış işlemci. Tamam. İkinci elden dediğin buradan mı, bilgisayardan mı satacağız? Dükkanı var diyorsun. Dükkana gideceğiz. Tamam, iyisini taktım ben şimdi. O zaman şu adam bize para atacak mı? Donate Lab'ı aç. O B S'i de aç. Yayın başlat. <clears throat> Hadi bakalım bir yayını açtık bakalım. Yayını izleyemiyorum. Niye izleyemiyor oğlum bu adam? Niye izleyemiyor bu adam? P C'de mi? Yoksa konsolda mı? Oyun oyun. Ee, lütfen drop sorunu çözün. Drop sorununu nasıl çözeceğiz? Bitrate'imizi, internetimizi mi arttırmamız lazım? Aa, donate geldi. Yayın sırasında göndereceğim. Ödemeyi gönderdim dostum. Benim payım beş yüz altmış. Ha, diyorsun. Tamam. Tamam, parasını vereceğiz de. Şimdi bana kaç para verdi bu? Bağış aldığında burada görünecek. Tamam, bağışı aldığımıza göre lütfen drop sorunu. Drop sorunu ne çözüyor oğlum burada ya?
Allah Allah, çözemedik sorunu. Kamera göster diyor. Akış ayarları. Sohbet konumu, Zoom. Bu yayını beğendiyseniz lütfen bağış yapın demişim. Piksel piksel. İnternetsiz yayın izlemek için internet hızımız iyi değil. Samet Kar Samet Karakaş hoş geldin abi, sağ olasın. Streamer Life Simulator yayıncı oluyoruz. Gerçek hayatta başaramayınca buradan başarıyoruz. Ne yapalım? Yayın kalitesini düşür mü diyorsun? dört yüz seksen, tam üç yüz altmış p yaptım da yayın kalitesi kötü diyorlar kanka o zaman da bana. Kaliteyi düzelttim. Düzeldi mi yazalım? Düzeldi mi? Düzelttim. Bu drop'u düzeltin. Yok. Yani işlemci sıcaklığımız falan. O zaman şuradan yayını durdur diyelim. Sana bir şey diyeyim mi? Devam et. Ne yapacaksın biliyor musun? Bak olayı anlatayım mı? Tamam, olayı anlatayım mı? Şu herif bize para verdi ya. Bu para nerede oğlum? Bu parayı nasıl alacağız oğlum biz buradan? Donate. Parayı al. Heh, parayı aldım. Şimdiki web'e git. Bilgisayarda ne eksik bu arada? İleride yayın yapacağız. Şimdi iş güç yapacağız. Dur. Ne eksik? C D ROM'u bırak. İşlemci soğutucu alacağız bir tane. Bence de çalışalım. Ona verdik, ona verdik, ona verdik de. Bence gidelim biz biraz para kasalım kanka. Bak bir uyuyayım ben, bugünü de bitireyim. Hiçbir bok yapmadığımız bir e, gün. Gün beş diyor kanka. Ne diyorsunuz? Yine biri mi geldi kapıya? Bu amca yine geldi. Amcam buyur, hoş geldin. Nasılsın? İyi kanka, senden nasıl? Biz iyiyiz. İyi. Ne istiyorsun? Tamam. Ee, ne istiyorsun bakayım? Söyle bakayım. Ne teklifiymiş bu? Yasa dışı bir bahis buldum. Bana elli dolar verirsen sana beş yüz dolar kazandırabilirim. Ne diyorsunuz? Kuryelik yapmaya gidiyorum bu arada. Aynen Kazım. Kaybediyor mu? Harbi mi diyorsun? Harbi mi diyorsun? Harbi mi diyorsun? Göte geliriz. Bir sene sonra pro yayıncı. Ne yapalım? Gerçekte beceremeyince YouTube'a döndük lan dayı. Şeye, oyuna döndük. Harbi mi diyorsunuz? Tamam, reddettim. Defol, ayıp etme.
Korkak süt çocuğu aç.
Bak oç dedi lan. Lan kim oç lan? Hı? Bir de sövüyor lan utanmadan. Yavşak oğlum, sizi bana sayılamıyorlar lan bu mahallede. Bir şey diyeceğim, onu bunu bırakın da biz kuryelik yapalım. İkinci el mağazası nerede kanka bu arada? Bakayım şöyle. İkinci el mağazasını ben bulamadım. Ama nerede buluruz diyorsanız söyleyin. Abi beş dolar getiriyor sana. Ya bırak kanka, o kaybediyormuş. Şimdi teslimat işine girelim. Noob evet. Git. Çevrim içiyim. Hemen çalışabiliriz. Hemen çalışabiliriz. Ee, otuz dört. Okey. Okey. Bisikletim nerede? Güzel bisikletim. Hadi bakalım. Biraz iş yapacağız gibi. İş yapmamız lazım gibi. Allah'tan kuryelik işi var şuralarda bir yerlerde. Durmuyor fren. Freni tutmuyor bunun. Yalnız manitalar güzel mi? Bakayım bir kere. Çocuksun lan sen, dur bakayım. Şu manitanın yürüyüşü şaka mı? Vay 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 vay.
Rahat bırak beni lan. Göt.
Vay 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 vay. Daha güzeli vardır diye düşünüyorum. Rehin dükkanı mı? Tamam. Şimdi hadi gidelim. otuz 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 otuz. Buradan dört beş tane iş yapsak köşeyi döneriz gibi lan. Bu bölüm. Nereye gidiyormuşuz? dört yüz on altı kilometre diyor. Ama araba sürenleri çok agresif bu oyunun arabaları ya. Üstümüze üstümüze sürüyorlar inan ki. Şurası neymiş baba?
Araba dükkanı diyor. Oha, arabalara bakalım o zaman lan bir kere, dur lan bir kere. Olay ne? Arabayı satın al altı bin dolar diyor. on dört bin dolar diyor. Ananı avradını satıp galericiliğe mi başlasak? Motor üç bin lira diyor. Bak motor oy, kırk beş bin dolar mı? Para mı lan kırk beş bin dolar? Tamam. Dur alırız alırız. Biraz para kasabilsek. Bence biz biraz bak üç beş gün bir şöyle bir malzemelerimizi geliştirecek şeyler alalım. İnternet hızımızı geliştirecek şeyler alalım yayın için. Ne diyorsunuz? Doğru mu? Güzel. Bu eve de geldik abicim. Şu eve hemen bir siparişini verelim. Tamam. Güzel. Geldi mi para? Hemen bir teslimat işi daha alalım. Oha, köpek geziyor lan şurada. Şu köpek saldırır mı lan bize? Lan oşt oşt oşt.
Ya, ya sen hoş lan benim mekanımda. Hoş.
Tamam, bunu evcilleştiremedik. Başka var mı böyle sipariş işi gibi bir iş? İyi bir R A M lazım. Harbi mi diyorsun? R A M mi alalım diyorsun? Yanlış bastım. R A M al diyorsun he. Tamam. Tamam, parasını vereceğim ben onun da. Niye o zaman kabul etti kanka biz o görevi? O bana iki yüz lira kar ettirmek için mi? Seyit Alp hoş geldin. Öyle mi? Öyle bir muhabbet mi var o zaman? Tamam tamam, biraz para kasmamız lazım. Bir, bir buçuk K'ları görmemiz lazım. Oyun videosu mu çekebiliyorsun diyorsun? Oo, o zaman güzel. O zaman R A M alalım. Ortalama bir iyi bir R A M fiyatı şey yapmamız lazım. Dur, yanlış yere geldik. Dükkana gitmemiz lazım. Neyse, bugün o zaman biraz siparişlerle geçirelim ya. Bir dahaki bölümde R A M mem bir şeyler yaparız. Aa, dükkan kapatmış. He, dışarıdaki şeye gitmemiz lazım. Çarşıdaki. Tamam. Tamam. Ronaldo'cu. Lan yine çarptı bize. Dur, ne yapıyorsun kanka ya? Dur, yüzünü seveyim ya. Bir ay bol bol çalış. Harbiden çalışalım lan bence. Aralıksız çalışmamız lazım. Yoldan sürme diyorsun. Ama diğer şu yolları çok kötü kanka ya. Çalışıp didinip para kazanmamız lazım. Ya sıkıştık. Gerçekten sıkıştık buraya. Ya ben bir şey demiyorum gerçekten ya. Burası nasıl restoran ya? Şimdi nereye gidiyoruz? üç yüz kırk beş. Baya baya arabayla bizi sağa sola sürdürüyor. Oğlum buradan nasıl çıkacağız? Buradan geçemeyiz ki. <clears throat> Şimdi yerini şuradan gideceğiz. Yok abi, yoldan gitmemiz lazım. Oo, izini, izini kaptın mı lan Emir? Kapatacağım eleman az sonra. Tamam, like attınız mı? Abone oldun mu? Ambarokindo. Ama kanka bir şeyler almamız için bunu yapmamız lazım. Başka iş planı var mı? Bundan başka bilmiyorum. Lan kendi evime geldim lan ben yanlışlıkla. Lan ben de diyorum bu benim ev burası diyorum ya. Neyse bir daha yürüyoruz. Bisiklet sürüyoruz. İşi gücü bıraktık, yayında bisiklet sürüyoruz kanka. A S M R yayınında mı? Harbi mi diyorsun? Tamam. Tamam, o iş bende. Tamam, buraları sıkıcı geçecek abi. Buraları sıkıcı geçecek çünkü iş yapıyoruz. Yine bu adama getirdik yemeği. Güzel. Mesela buralarda bir şeyler var. Buralarda bir şeylerle ilgilenebiliyor muyuz? Kıyafet falan alım işi var mı? Aa, harbi mi diyorsun lan dayı? seksen lira. Çak lan kanka. Çak parayı satıyor lan. Biraz ucuza sat lan dayı. Şu ne kanka? Bura ne kanka? Garajmış burası. Ya şu evin içerisi açık. Bu eve girebiliyor muyuz? İçeride ne var? Güzel. Mekan online.
Kuaför de mi var? Harbi mi diyorsun lan? O zaman adamlar yapmış oyunu. Dur lan dur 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 dur. Bu görev burada. Ana şu adama veriyormuşuz. Ben de diyorum bura ne alaka, tamam. Drop yiyor. Drop oyun drop yiyor kanka. P C yemiyor. Şimdik kaç paramız var? bin on liramız var. Arkadaşlar şimdi bin on lirayı kastık. bin on lirayı kastık. Kuryelik yaparak bin on lirayı kastık. Şimdi gidiyoruz. Range, aynen aynen. Range, Range Simulator'ı andırıyor değil mi? Parayı kastık. Bir eve gidelim. Evdeki işlerimize bakalım. Aldığımız adamın parasını geri verelim. Da benim e, şey gitmiş. Araba gitmiş. Arabayı bir yakına bir ışınlandıralım. En yakın konuma park ediliyor diyor. Tamam güzel. Dur dur çarpma dur dur dur. Heh, selamun aleyküm. Mekan online diye. Bir uyuyalım mı? Bir kayıt alalım. Bir kayıt alalım. Güzel para kastık. Bir sürü kuryelik yaptık. Ee, kaç para kasmış olduk ya? üç yüz lira falan kastık gibi düşünüyorum. Bu amca yine mi geldi lan? Oo. Oo. Aman aman aman. Ne hocam? Ne ne? Anam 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 anam. Manitaya bak lan. Lan. Efendim hoş geldiniz. Oğlum dolandırıldık lan kesin. Bak bu kadın evimi arsamı istese her şeyi veririm lan bu kadına ben. Lan ömrümü istesin ömrümü de vereyim lan. Ne istiyorsun söyle lan söyle. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bugüne kadarki oyunlardaki süpermarketi falan bırak. Süpermarketi falan bırak. Ya siz manitaya mı drop biliyorsunuz? Oğlum benim diyemi niye bozdunuz lan? Hoş geldin hoş geldin. Buyur Mimi mi? Adın ne kadar güzel. Adın ne kadar güzel. Lan ne kadar güzel lan. Pembe saç. Vallahi bak bir şey diyeyim mi sana? Hanımefendi. Mimi hanımefendi. Ee, pembe saça oyunda değil. Gerçek hayatta da bayılıyorum. Ya mükemmel birisin ya. Şu endam, şu duruş, şu poz. Yani anladın mı? Yani dehşetül vahşet bir şeysiniz. Dehşetül vahşet. Beni dümene getirdi chat. Buyurun. Merhaba. Yatağımı kaybettim. Lan ne demek? Geç içeri gel. Gel. Gel lan içeri gel yat gel. Ben ayıp ediyorum. Nasıl şakaydı ya? Tam kimsin? Kimsiniz? Beni burada unuttular. Seni burada mı unuttular? Ya ne demek, ben bakarım sana gel. Kendimi geçindiremiyorum ama seni geçindiririz. Sen de kalabilir miyim? Tabi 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 tabi. Lan ne bilmiyorum. Kalır kalır. Sana elli dolar ödeyeceğim. Kabul et. Gel lan gel. Al bütün paramı al. Donumu da donuma kadar alabilirsin. Buyur. Buyur buyur buyur. Buyur. Kapıyı kapat kapıyı kapat. Buyur buyur. Yatabilirsin falan. Ama bir şey diyeyim mi? Bak modelleme on numara değil mi kanka? Modelleme on numara değil. Nasıl yatışı koydu lan? Ben de yatabiliyor muyum yanına şöyle? Şöyle ben de uzansam. Ya bu nasıl bir yatış? Bu dünyanın en güzel yatışı olabilir ya. Anladın mı? Yani şu yatış, şu boy, şu poz. Anladın mı? Yani, yani en güzel yatışı. Ben de yatayım mı? Uyumak için bir saatim var diyor. Tamam bu dinlensin o zaman. İş güç yapalım oğlum. İş güç yapalım biz oğlum o zaman. İşimizde gücümüzde adamız lan. Şu bilgisayarı kapat. Başlat. Lan yanlışlıkla. Uyu uyu güzel he. Güzel. Yani keşke şuraya doğru yatsaydın aslında. Abi güzel yatak almadık ya. Şu karıyı şurada yatırıyoruz ya. Şu manken gibi kadını. Şu manken gibi kadını burada yatırıyoruz ya. Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Yine bulduk bir manita bir oyunda. Fokus. Şimdi ne yapacaktık? Disketten şu adamın parasını. Harika yayın sırasını göndereceğim. Ne diyor benim payım? Dostum sanırım payımı unuttun. Paramı ver lan diyor. Kaç paramız var? bin beş yüz altmış döndürdüm ben bu adama. Güzel.
Bu ne diyor? Yayının berbat. Gelme kardeşim o zaman yayınıma. Nude nude diyor bu çıp. Allah'ım yarabbim. Keşke üstünü örtebilsek. Ee, Anon ne demiş? Bunu bedelini ödeyeceksin. Seni hatırlıyoruz. Ya bırak bebeğim, sen ne diyorsun? Gözünü sevdiğim ya. Şimdi kaç paramız kalmış? dört yüz altmış sekiz T L'ye ne yapılabilir? Burası kritik. Bunu bir dahaki bölümde yapacağız. Bunu bir dahaki bölümde yapacağız. Var mı gelen donate? Yok. O zaman çıtırdan bir yayın denemesi yapalım. Bu bölümü bitirmeden. Dur dur. Niye polis basacak oğlum beni? Niye, ne yaptım ki? Dur dur. Ben bir yayın koyayım mı? Dur dur. O B S. Yayını başlat. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yayınıma. Şu anda yayındayız efendim. Buyurun efendim. Bir F P S yayın diyor. Ayıp ediyorlar bunlar ya bu insanlar. Şimdiye kadar oynadığınız en zor oyun hangisiydi? Merak ediyorum. Herkes de mi basıyor? Harbi sevap işliyoruz lan. Ne polis hakkı. Lan yine alt, yine yedik amına koyayım. Ya kanka bu bilgisayarı nasıl yapacağız? Tamam, bunu bir sonraki bölümde. O zaman bir sonraki bölümde. Dur dur, manito uyanmış lan. Buyur, günaydın. Günaydın. Nereye gidiyorsun? Bilgisayara mı bakacaksın? Ya aldık işte yani kız şey küçük yani mikrofon falan yayıncılık yapıyoruz. Yani küçük, anladın mı? Küçük bir e, yayıncıyım ben. Bir daha uyudu. Tamam peki. Tamam, gelsin gelsin. Son bir şu virüs taraması yapalım. Ne almamız gerektiğine bir bakalım. Yayın yapamıyoruz kanka. Bizim yayınları unutun. Drop diyor yayın. Bir şey almamız lazım yani. Başlat. Çok esma. Çok hem. Dur bir virüs taraması yapalım. Premium al diyor. Tamam hadi aldım. Premium aldım. Etkinleştirildi. Bu kendi kendine tarıyor sürekli. Şimdi o zaman web'e gel. Ee, Zamazor. Oyun videosu falan çekmek için ilk önemli olan RAM mi dediniz? Şu anda bizim RAM'e mi ihtiyacımız var? Bu drop sorunu nasıl çözeriz? Drop sorununu ne, nasıl çözeriz? Bilgisayar kapanmaz. Tamam. Peki bizim olayımız ne? İşlemci soğutucumuz yok. Gerekli mi bilmiyorum. Buna bu para verilir mi bilmiyorum. RAM ne kadarmış? RAM var oğlum bizim bilgisayarda ya. bir gigabayt RAM var. iki gigabayt RAM alabiliriz anca. İşlemci var. İşlemci aldım bir tane de. O zaman şunu alalım. Bu okey mi? iki gigabayt RAM alalım. Ya da üç, dört gigabayt RAM alalım. Tamam, dört gigabayt RAM alalım. Oyun oynayalım. Oyun videosu çekelim. Orta düzey performans diyor. Bunu okey miyiz? Soğutucuyla bir RAM alalım o zaman. Tamam. Bunu aldım bir tane. Bir tane de e, işlemci soğutucu alalım. Alamıyoruz. Para yetmiyor. Vallahi para yetmiyor. Tamam o zaman şu işlemcim geri koysun. Biz iki tane daha görev yapmamız lazım. İki tane daha iş yapalım gelelim. Manita gitmiş mi? Yavrum sen evde takıl. Ona, ona çok yaklaşmazsan, buna çok yaklaşmazsan sevinirim. Tamam şu kargocu geldi ya. Beni şu ikinci elciye götürmeniz lazım. Niye biliyor musun? Şu şeyi satmamız lazım. Şu RAM'i satmamız lazım. Şunu da satmamız lazım. İkinci elciye gitmemiz lazım. Teşekkür ettim, sağ olasın. Şunu hemen bir takalım. RAM diyor. Hı. Oy, şimdi bilgisayarımız hızlandı. Yarın gidiyor mu? Gitsin, canı sağ olsun onun. Yine beklerim. Her zaman beklerim seni. Ömrümüz sonuna kadar seni bekleyebilirim. Çok güzelsin. Mükemmel bir detaylama yapmışlar bunu. Şimdi şunu yapacağız. Nereye gideceğiz? Bunu nereden satacağız kanka bunu? Rehine dükkanına sür diyor. He, tamam. Yakınmış kanka o zaman. Tuş kombinasyonu çok. Her tuşta bir şey var gibi yani. Rashford hoş geldin Rashford. Ne çalması la? Güzel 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 güzel.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun amca? Eşya sat diyor. Verecek hiçbir şeyin yok diyor. He. Bunun parası sonra gelecek. Tamam, güzel güzel. Tamam, kapıyı da örttüm abim. Bu abim çok illegal bir adama benziyor bu arada ya kanka. İllegal bir adama benziyor. Son iki görev yapıp bu bölümü bitiriyoruz kanka. RAM almamız lazım. RAM almamız lazım. Lan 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 ucuz yırttık lan dayı lan dayı lan dayı. Ben de şu adama çarpsam vallahi bir şey olmadı. Şimdi bir dakika dur, bir dakika dur. Başlat. Ne süper lan. Ne süper lan. Hemen hemen o da yürüyor, gördün mü? Şimdi ne alacaktık? Dur şimdi ne alacaktık? Şuradan C P U soğutucu. Günlük kullanıma uygun temel soğutma performansı sağlayan çözüm. Lan yine alamadık biz bu C P U'yu. Neyse o zaman yatalım. Yatalım, şu ikinci elden paramız gelsin. Ondan mı almaya gitmemiz lazım parayı acaba ya biz? Öyle mi yapmamız lazım? Anam oyun dondu diye çok korktum. Ne oldu lan? Lan polis bastı lan. Ne oldu lan? What? Olay ne? Polis niye attı bastı beni oğlum? F B I open the door yaptılar. Holme, Homelander hoş geldin. Aleykümselam kanka. Döner Efsanesi oynadım. Bak bak kanalda, kanalda bulabilirsin videosunu. Canlı yayın kısmından da uzun serilerini bulabilirsin. Open the door olduk amına koyayım. Harbiden söylüyorum, open the door olduk. Şimdi parayı nasıl alabiliriz? Mimi'yi evine aldıysan evini basıyorlar. Mimi'yi aldım kanka. Open the door olduk. <laughs> Ulan Mimi, ulan Mimi. Oysa ki sana aşık olmuştum. Mimi nerede? Ha, nerede aşkın? He? Nerede aşkın? Mimi yıllardır küllenmiş aşkım var bende. Mimi güzel. Homelander abone olabilirsin, takip edebilirsin kanka bu arada. Takibini alırım. Şimdi onu bunu bırak da. Onu bunu bırak da şu adamdan parayı nasıl alacağız? O adamın yanına mı gitmemiz lazım ikinci elciye kanka? Para geldi mi acaba bana? Bu şeyin dükkanı neredeydi lan, rehin dükkanı kanka? Bu tarafta. Ya takip et dedim canım. Tamam güzel. Kaç para alırız ortalama kanka peki? Paramı alabilir miyim? Teşekkür ederim, sağ olasın. Şimdi göte geldik. Şimdi gidiyorum. Şimdi gidiyorum. Go to, go to şey ev. Döner Efsanesi oynamışsan. Döner Efsanesi oynadık kanka. Kanalda var. Yakında bir bölümde atar mıyız bilmiyorum. Bak bak. Kanalda bulursun. Canlı yayınlara bas YouTube'da. Veya videolara bas. Videolarda videosu var hatta. Canlı yayında da uzun serileri var. İyi Berat, ne yapalım ya? Emülatörden devam. Güzel. Şimdi işlemci soğutucuyu alabiliyoruz babacığım. İşlemci soğutucuyu alabiliyoruz. Anam. Güzel. Lan başlatmayı unutuyorum. Bir de başlatmayı koymuş ya o adam. Oğlum ben zaten her gün yayındayım bilinmeyen. Şimdi web'e girdim. Sabah mı? Gündüz koyarız. Bu oyunu gündüz oynarız. Poppy Playtime oynadınız mı? Oynamadım kanka. Dördüncü bölümü çıkmış herhalde onun da. Ben hiç oynamadım oyunu, bilmiyorum. Hiç bulaşmadım o yüzden. Hangisi? Bak kanka şunda indirim varmış. Orta düzeyde indirim varmış. Kazıklanıyorduk şimdi. Standart kullanıcı için gelişmiş soğutma sözleşme, orta düzey performans için günün sessiz ve verimli bir sonuç. Kanka hangisi bu arada alınır? Hangisi alınır? Ne diyorsunuz? Neo Freeze Pro mu? Quantum Cooler mı? Quantum...
Simulator oğlum bu. Chapter bir free. Chapter free derken kanka. Sherlock Holmes mu? Sherlock Holmes mu? Kanka ama bu daha iyi değil mi? Bu, bu bir buçuk yıldız, bu bir yıldız. Homelander. Kanka bu daha iyi değil mi ya? Non freeze bence bu ya. Playtime'ın ilk bölümü. He, sarıyor mu peki Homelander kanka? Sarıyorsa oynarız ya. Yanında ne kadar fazla yıldız varsa o kadar iyi olur. Bence de. Bence de Neuro'yu aldım. Başka bir şey var mı ucuz yanına ekleyebileceğimiz? Ee, kaç paramız kalıyor? seksen liramız kalıyor gerçi de. Günlük kullanım için uygun temel internet bağlantısı sağlayan bir yönlendirici. Bizim bunu hızlandırmamız lazım. Bizim bunları hızlandırmamız lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Fare, eski bir fare imleci hareket ettirebilir diyor. Güzel güzel. Tuvalet muvalet bir şeyler alabilsek güzel olacak ama şunu aldım. O zaman ürünüm gelsin. Ürünümüzü bir takalım. Korku. Çok mu korkunç kanka Homelander? Çok mu korkunç? Çok korku sevmiyorum. Korku, korkak bir adamım. Amcam ben zan zahmet etme, ben alayım senden. Ah güzel amcam. Alayım amcam, alayım. Vallahi zahmet etme lan amcam. Ne olursun zahmet etme. Kargo benim lan amca. Soner az. Hızlandırıcı da alalım, hızlandırıcı da alalım. Son zaten şunu takıp bu bölümü bitiriyorum. Ne güzel, ne kadar güzel yapmış lan işlemci adam. İşlemci soğutucuyu. Vallahi elimde bak, gördün mü? Size denk geliyor ama şöyle göstereyim mi? Bir. Şimdi bunu da koyduk. Güzel. Sistem iyi kötü ilerliyor kanka. Sistem iyi kötü ilerliyor. seksen bir dolarımız var. Ee, uy, oyunu uyatalım. Oyunu kaydedelim. Bir de ben ayrı kayıt alayım. Göte gelmeyelim. O kadar değildir ya bence ya. Jumpscare mi var? En son Granny oynadım. Bakacağız. Şimdi o zaman herhalde kaydetti oyunu değil mi? Heh, kaydediliyor diyor. İnşallah göte gelmeyiz. Yani oyunu özellikle bir kaydet seçeneği olmadığı için büyük ihtimalle sürekli kayıt alıyor. Hadi kolay gelsin sonra. Şimdi o zaman o zaman kankalar büyük ihtimalle kayıt aldı. Aldı. Ee, ana menü diyelim. Bakayım. İmleç dondu bende. F beş yaptım ama herhalde F beş kayıt alıyor. Tamam. Bir tane daha alsın. Net kaybedeceğiz diyor. Kötü. Tamam. O zaman ana menü diyelim. Bugünü bitirelim arkadaşlar. Video içinde bizi izleyenler için çok teşekkür ediyorum. Videom burada sona gelmiştir. İkinci bölümü de bitirdik. Devamı da seri olarak gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Video kapanışımızı da aldığımıza göre videomuzu da kapattık.